Hmm, neredeyim ben? Lan? Bir uçakta mıyım ben? La ben burada nasıl kurtulacağım? Bak bu uçak düşmüş galiba. Yerde baksana, görüyorum. Nasıl kaçacağım buradan? Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Nasıl kaçacağım? Şunları kırarsam. Aa! Ah. Ee? Aa bak, bu camı kırarak dışarı kaçabilirim ama nasıl kaçacağım? Ee, bunları kırsam arkalarında bir şey yok. Değil mi? Yok. Şu tahtayı kırarsam. Aa, o da bir şey olmaz. Ee, Allah'ım. Of ya. Bu ne? Bir dakika, burada bir sandık var. Şunlara bir bakayım ilk önce. Bunlarda bir şey yok. O zaman kesin düğme burada. Aha. Düğmeyi alalım. Sonra bu düğmeyi şuraya koyup çıkalım. Ve kır, kır, kır. Yes. E, arkadaşlar bu serilerin devamını istiyorsanız lütfen aşağıdan abone olmayı, like atmayı, zil açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. E, e, burada da bir videolar, burada da bir video var. İzlemediyseniz lütfen izleyin. O videolarımda çok güzel şeyler olacak. Onu da izlemeyi unutmayın ama oraları da e, like atın, abone olun. Sizleri çok seviyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.